Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Rıdvan Kılıç bizlerle birlikte. Rıdvan, neler aktaracaksın bize?
Evet Mehmet Aydın, dokuz gündür sekiz yaşındaki kayıp Narin'den haber alınamıyor. Diyarbakır'ın Merkez Bağlar ilçesi Kırsal Tavşantepe mahallesinde kaybolmuştu ve arama çalışmaları bugün dokuzuncu gününde. Dün abisinin kolunda iz olduğu gerekçesiyle İstanbul'a götürülmüştü. Adli Tıp Kurumu'nda numune alınmıştı. Rapor çıkan rapor Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına gönderildi ve o raporda izlerin kayıp Narin'e ait olmadığı belirlendi. İzlerin kime ait olduğu detaylı raporun açıklanmasıyla bekleniyor ama e, iddia edildiği gibi izlerin Narin'e ait olmadığını bir kez daha vurgulayalım. dokuz gün boyunca yapılan çalışmalar en önemli detayı bu olduğunu söyleyebiliriz. Kameraman arkadaşım şu anda kaybolan Narin'in e, okul harekat merkezi burası. Burada birçok kişi bugüne kadar mülakatlar yapılıyor, görüşlerine başvuruluyor. Bugün de çalışmalar devam ediyor. dokuz gün boyunca bin yedi yüz on personel katılmıştı çalışmalara. dokuz köpek uzman unsuru, yüz on beş araç, iki helikopter, kırk sekiz drone faaliyeti takviyesi yapılmıştı. Karadan ve havadan elli beş kilometrelik alanda çalışmalar yapılmıştı. Su altı arama çalışmaları yapılmıştı. yirmi dört personeliyle beş dere, üç gölet, on sekiz su kuyusu, yirmi dört kilometrelik su kanalı alanında çalışmalar yapılmıştı ve henüz bir sonucu alınamamıştı. dokuz günde on iki binden fazla araç kontrol edilmişti. otuz iki binden fazla şahsın sorgulanmasına başvuruldu. kırk dördü jandarma, üçü polis bölgesi olmak üzere kırk yedi ev ile yirmi iki metrekare binada arama çalışmaları yapılmıştı. on altı P T S noktası plaka tanıma sistemi noktası ile yetmiş sekiz kamera incelenmişti dokuz günlük süre zarfında. sekizi şüpheli, elli sekiz tanık olmak üzere toplam altmış altı şahsın ifadesine başvurulmuştu. Ve bu ifadeler doğrultusunda dün ağabey gözaltına alınmıştı. İstanbul'a gö- götürülmüştü. Kolunda izler vardı gerekçesiyle ve bu izlerin Narin'e ait olması bekleniyordu. Numuneler alındı, çalışma yapıldı. İncelemeler sonucunda izlerin Narin'e ait olmadığı belirlendi ve bu sonuç Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına gönderildi. dokuz gündür Narin'den haber alınamıyor. En son burada bu patika yoldan yukarı çıkmıştı ve evine doğru gitmesi bekleniyordu. Ondan sonra bir haber alınamadı. Aile kendi imkanlarıyla arama çalışmalarını yürütmüştü ve o çalışmalar bugün dokuzuncu gününde henüz bir sonuç alınamadığını belirterek sözü İstanbul'a bırakalım.